Give it to me like.
Selamun aleyküm arkadaşlar, dostlar, takipçiler, aboneler. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Vallahi biz gidiyoruz Türkiye'ye nasipse. Sunroof örtüğünde. Şey gelmesin, ses gelmesin aşırı şaşırı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videoda belirttiğim gibi şey yaptım. Danimarka'dan yükledik. İzmir Tire'ye Krone Dorse fabrikasına gidiyoruz. Krone'ye. Krone'ye Danimarka'dan çamurluk yükledik. Dorse çamurlukları. İstikametimiz İzmir Tire. Ama fabrikaya mı boşalacak yoksa başka bir antrepoya mı boşalacak orasını bilmiyorum arkadaşlar. Yalnız benim yüküm Krone'ye gidiyor. İzmir'e. Krone Trailer'a. Macaristan'dayız arkadaşlar. Dün işte bir önceki gün, dün değil bir önceki gün Danimarka'dan çıktık. Almanya'ya indik gemiden 2 saat sürüyor. Kopenhag'dan Rostock'a indik limana. Limanda gümrüğümüz yapıldı. Bir 2 saat falan sürdü. Mühür takıldı arabaya. Deutsche Zoll. Deutsche Zoll mühür yaptı. Evrağımızı verdi. Rostock'tan bir 40-50 kilometre çıktım. 20 numarada bir parkta yattım arkadaşlar. Oradan kalktım. 700 küsür kilometre yol geldim dün. Polonya'yı bitirmeden böyle Çek'e girmeden bir 20-25 kilometre geride bir büyük bir Shell vardı. Orada yattım. Bugün sabah oradan kalktık. Çek, Slovak bitti. Polonya'yı bitirdik sayalım dün de. Çek, Slovak bitti. Şu an Macar'dayım. Macaristan başkenti neredeyiz? Budapeşte'deyiz. Budapeşte çevre yolundayız arkadaşlar. İstikametimiz Yeni Nadlac. Romanya'ya giriş yapacağız. Yeni Nadlac sınır kapısından sınır geçiş yapacağız. Romanya'da da devamlı, yani şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Benim yattığım benzinlikler, yani gidip gelip gidip geliş gidiş geliş yollar istikametimiz aynı olduğu için mesela Danimarka'dan oradan çıktık. Normalde her zaman Almanya'ya bitiriyordum. Polonya'ya girip Polonya'da bir yerde yatıyordum. Yani böyle istikametimiz, gidip geldiğimiz yollar belli belli olduğu için yattığımız yerlerde stabil oluyor. Ben öyle yapıyorum mesela. Bilmediğim istasyonlara, bilmediğim parklara girmem ben. Bildiğim, daha önce kaldığım, duşu böyle lavabosu temiz yerleri tercih ediyorum ben. Sonra Türkmüş, Roman parkıymış, Bulgar parkıymış o kadar çok benim için önemli değil.
Önemli olan, Ümit abim de çok sever bunu. Tır park sahasının toprak değil de beton veya asfalt olması arkadaşlar bizim için. Ya şimdi toz toprak tır girdi miydi yaz günü havalar sıcak, camların açık, bir tır giriyor. Ortalığı tozu dumana katıyor. Eskiden bizim köyde koyunlar gitti miydi toz kalkardı biliyor musun? Şöyle biz çocuğu kana. Koyun gitmiş gibi toz kalkıyor. Bir araba giriyor çıkıyor içeriye parka. Camların açık, bu sefer arabanın içi toz doluyor. Ben sevmiyorum arabanın içinde tozu temizlemesi zor abi. Kocaman araba, koca oda. Bunu silmeye ne bez bitiyor ne ilaç bitiyor. Yetiyor yani. 200 saatini alıyor. Gerek yok, o yüzden beton veya asfalt olan parkları tercih ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de bugün de nasipse sırayı inşallah az olur. Macar'dan Roman'a girişte kapı var biliyorsunuz. Macaristan tam Schengen bölgesi, tam Avrupa, Romanya, Bulgaristan normal Avrupa bunlar. Orada sınır geçişi yapacağız. Gümrük evrağımızı beyan edeceğiz Romanya'ya. Ondan sonra pasaport geçişi yapacağız. Ondan sonra işimiz bitiyor nasipse. Vallahi bilmiyorum. Burada bir Keşkemet'te bir tır parkı var. Oraya durup bir yemek yiyeceğim. Çünkü çok acıktım ve vaktim de yok. Akşam oluyor. Sıra çoğalmasın. Yani bir an önce gidelim diye ben pauza yaptım. Aracımın AdBlue'su bitti. AdBlue'ları falan döktüm depoya, AdBlue tankına. Öyle olunca biraz oyalandık. Baktım o arabayı 40, 42, 43 dakika olmuş. Yemek yemeye vakit kalmadı yani arkadaşlar. Yemek yemeye de vakit kalmayınca lan nasıl sert viraj burada, ağzına tövbe ya. Arabayı tömbelete saçtıracak ya. Geç dayı. Kırmızı arabanın değil. Ondan sonra işte öyle arkadaşlar. Şimdi de Romanya'ya geçiş yapacağız nasipse. Romanya'ya geçtikten sonra Romanya'da da Arad'da yatacağız. Yarın Arad'dan kalkacağız. Romanya'da bir Türk parkı var, tır parkı var. Halefoğlu. Halefoğlu'nda aracımızı yıkatacağız. Ondan sonra Bulgaristan ve Türkiye'ye doğru yolculuğumuz devam edecek arkadaşlar nasipse. Şöyle dedim, böyle birkaç kısım çekeyim. Şimdi şeyde de çekim yapacağım yarın, tır yıkanırken. Bir de orada çekim yapalım. 3-4 tane böyle bir videoyu birleştirelim, bir editleyelim onları. Vallahi çok yorum geliyor. 2-3 güne bir video at abi falan filan ama zor oluyor arkadaşlar. Videoyu çekiyorsun YouTube'a, yüklemek 2-3 saat sürüyor. Çok ağır yükleniyor. İnternetimiz stabil olmuyor buralarda.
Bir Wi-Fi, Wi-Fi ağı bulduk muydu bir parkta markta, o da hızlı olursa daha çabuk atıyor Wi-Fi'da. Bilmiyorum vallahi, şansa kadere gidelim bakalım. Yani yollar maceralarla dolu arkadaşlar. Yollarda her şeyler var. Ne bileyim. Kazası da var, belası da var, cezası da var, adrenali de var, macerası da var. Her şey var vallahi. Yollar dediğim gibi maceralarla dolu. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şu an Macaristan Budapeşte'deyiz. Şöyle biraz bir 3-4 dakikada yolu çekelim. Budapeşte çevre yolunu gösterelim size. Ondan sonra yarın tır yıkatma videosuyla Romanya'da bir kapanış videosu yaparız. Bu videomuzda böyle bir video olur. Buradan herkese selam ediyorum. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin diyorum. Takipte kalın arkadaşlar, bir de videolarımızı beğenin lütfen. Gerçekten bak ben çok bu edit medit işlerine bayağı kafa yoruyorum. Takom bitiyor, en az 2-3 saat şey yapıyorum. Videoları falan editlemeye çalışıyorum. Kapak fotoğrafıydı, şudur budur. Vallahi çok emek harcıyorum yani arkadaşlar. Bir beğeniyi lütfen esirgemeyin. Kanalımıza abone olun. Bize en büyük desteği verebilirsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Şöyle bir geçelim, yola bakalım. Evet. Meşhur Budapeşte çevre yolu. Budapeşte'ye de geldik çok şükür arkadaşlar. Buralara geldik bir de buralar bize vatan gibi geliyor. Bulgar, Roman, Macar. Yaklaşıyor ya arkadaşlar. Yaklaşınca şey olmuyor yani. Yabancılık çekmiyoruz artık buralara yani. Alıştık. Burada da sollama yasağı var ama önümde normalde Macarlar pek hızlı gitmezler ama bu önüme yan yoldan çıktı biraz önce videoyu başlatırken. Güzel gidiyor maşallah frigo. Böyle gitse sabaha kadar arkasında giderim ben ama abi adamlar bazı oluyor 70-80'e düşüyor şu yolda. İnsanın nevri dönüyor yani, nevri. Bunlar öyle şehir içi çalışıyorlar. 150-200 kilometre yapıyorlar. Bir de bizim gibi uluslararası olmadığı için bizim yeri geliyor bir dakikamızın, bir saatimizin, 20 dakikamızın böyle vakit nakittir diyor ya. Gerçekten vakitin yani bize bir dakika bile bizim için çok değerli. Çünkü takoğlu çalıştığımız için bize her bir dakikanın bizim için önemi çok fazla. Yani bu işte bu Avrupa transport uluslararası taşımacılıkta yeri geliyor ki bir saat oyalanıyorsunuz. Bir saatiniz bir gününüzü alıyor. O bir gününüz bir haftanızı alıyor arkadaşlar. Bunların hepsi birbirine bir zincir halkası gibi bağlı. Bu işte işi takip etmek önemli. İşe kafayı yormak önemli. Başka şeylere kafayı yormayacaksın. Yoksa hata yapma olasılığı yükseliyor. Nasıl hata yapma olasılığı yükseliyor?
Burada işini takip edeceksin. Ha, cumartesi pazar git, eğlen, gez, dolaş. Cumartesi pazar müsait olduğunda, ama hafta içi mesela evraklarda olsun, bu yol para, geçiş paraları. Şimdi mesela Romanya'ya girince yarın vinetta alacağız. <clears throat> Vinetta'da bazen Romanya'da 12 euro bir günlük Vinetta, 24 saatlik. Mesela bugün saat kaç şu an Türkiye'de? 7.30 atıyorum. Yarın bu saat 7.30'a kadar Romanya'nın Vinetta'sı böyle. O yarın 7.30'da bitti miydi tekrar yeniden Vinetta almak zorundasın. Benzin istasyonlarında satılıyor bu günlük. Tırlar için 12 euro. Ama otomobiller ve ufak minivan araçlar için bunlar aylık da satılıyor. Biz aylık almamıza gerek yok yani. Biz 2 günlük aldık mıydı? Lan polis gidiyor lan bana. Dayı öte git, ne oluyor? Polis üstümüze çıkacak lan. Ondan sonra. Ne bileyim işte öyle iki günlük vinettayla geçiyoruz. O yüzden bizim bir aylık vinetta almamız, çünkü bir ay devamlı yakın çalışmıyoruz. Romanya'ya gidip gelmediğimiz için şey olmuyor. Bize <clears throat> günlük vinetta daha uygun oluyor. Daha mantıklı geliyor. <clears throat> O vinetta'da mesela çekicinin plakası yazıyor. Ulusu yazıyor mesela. Hangi ulus? Kamyonun hangi ulus diyor mesela. Türkiye, Bulgaristan, her neyse. Bizimki ulusumuz Türkiye çok şükür. Allah'ıma bin şükür. Plakamda benim mesela atıyorum 34 ABC 272. 34 ABC'yi mesela B'yi yeri geliyor 8 yazıyor. Bilerek veya bilmeyerek bu. Artık nasıl yapılıyor onun insifiyatına kalmış. Bir de alınca o kağıdı kontrol etmek lazım plakayı yani. Şimdi çoğu arkadaşlarımız bunu kontrol etmediği için 650-700 euroluk cezalara maruz kalıyoruz yani burada. O yüzden yani bir harfin, bir kelimenin, bir dakikanın bizim için burada çok aşırı bir önemi var. Yani burada işe kafayı yoracaksın. İşe kafayı yormadığın sürece yani burada kafandan sıkıntı, stres, bela, musibet eksik olmaz arkadaşlar. Yani kontrol her zaman önemli yani. Evrak kontrolü olsun, ne bileyim araç kontrolü olsun, güvenli sürüş olsun. Yani işini mecburen takip etmek zorundasın. Eğer işini takip etmezsen cezaları firma değil sen ödüyorsun yani. Bugün bir kırmızı ışık ihlali yapsan Slovakya'da, bir de şimdi ehliyet almaya başladılar yani. En ufak ihlalinde geliyor senin ehliyetini alıyor. Ya sen benim ehliyetimi alamazsın ki. Bir, ben Avrupa Birliği üyesi değil. İki, benim ehliyetimi sen vermedin, sen alamazsın. Ya cezanı yazarsın veya rüşvetini alırsın, cebine koyarsın, işine bakarsın. Ya Bulgaristan, Romanya, bu Polonya, ne bileyim Macar'da duymadım ben ehliyet alanı daha da. Yani bir açığını bulsa eminim ki bunlar da alır.
Gelmedi, geldiğini gelmeni istemiyor adam mesela. Geçen anlattım bir videoda. Artık işte coğrafya dar geliyor. Yani nüfus çok bizde. Kara dar geliyor bize. <clears throat> Bilmiyorum nasıl olacak ama bir şeyler olacak arkadaşlar. Nasıl olacak ama bir şeyler olacak yani. <sighs> Anlayanlar anladı da <clears throat> bir işte bir şeyler olacak. Bunlar bir hizaya gelmek zorunda. Bu Bulgaristan, Romanya, bunlar Avrupa'nın köpekliğinden bir vazgeçip normal yani diplomasi yürütmüyorlar. Avrupa'nın köpekliğini yapıyorlar. Bildiğin Avrupa'nın köpekliğini yapıyor bunlar. Yapsınlar, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani biz Türklerden de korkuyorlar yani. Bu da bir gerçek. Avrupa'nın hangi ülkesinde olursanız olun. Bunlar da okullarda geçen biri anlatıyordu bir arkadaşım. Türkleri barbar olarak işte ne bileyim böyle <clears throat> şey olarak anlatıyorlarmış, böyle kötü olarak gösteriyorlarmış. O yüzden korkuyorlar yani bizden. Bunlar mesela kavga ederler, bağırışırlar, çağrışırlar. Öyle darp, vurma, itme, kalkma öyle işler pek olmaz burada. Mesela bizde de o yok. Bağırlık, çağırlık oldu muydu bir şeyler oluyor yani. Vuruyor, kırıyor, patlatıyor, çatlatıyor. İşte İstanbul'da internette, sosyal medya platformlarında görüyoruz trafikte neler oluyor. Ne bileyim. Bunlarda fazla öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunlar öyle bağır, çağır. Arabadan aşağı inmezler. Ara kapıyı da kilitlerler. Tamam mı? O sana bağırır, çağırır. Sen ona böyle kafayı taktın bir şeyler yapacaksın ya. Kendini çıkar arabaya, kapıyı kilitler. Öyle böyle, yani bu sefer de ben çıldırıyorum, anladın mı? Bu sefer de böyle bağırıyor, çağırıyor. Sen ona bağırıp çağırmak istiyorsun veya vurmak istiyorsun böyle kimsenin görmediği bir yerde. Allah'ın olup da kulunun olmadığı yerde. Bu sefer de arabaya kendini kilitliyor. Böyle kendi kendine bağırıyorsun, çağırıyorsun, stres atamıyorsun. Bu da salak gibi oturuyor ya sol koltukta. İnsan daha da sinir oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar da böyle. İlk vuran her zaman cezayı öder Avrupa'da. Kim ilk vurduysa, polislik karakolluk olursa büyük para cezaları var arkadaşlar. Öyle kolay değil bu adamın eli bak. Kameranın olmadığı yerde, bir kimsenin olmadığı yerde affedersin kır boynuzunu şuraya at, bir şey olmaz ama bir kamera delil ispatlı olursa sıkıntı olur arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. O yüzden tam da güneş arkamızdan vuruyor. Akşam güneşi oldu. Aynadan gözümü alıyor ya. Güzel çıkıyor ama video.
Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. <clears throat> Böyle 3-5 3-5 3-5 çekip çekip işte bunları editliyorum yani bunlar böyle bunları editlemek de kolay değil yani arkadaşlar. Gündüz araba sürüyorum, akşamüstü yemek yiyorum. Yemeğim uyumadan bu videoları editliyorum, hazırlıyorum. Bir sabit internet buldum muydu? Böyle güzel <clears throat> güçlü bir internet. Hemen orada şakır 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 yüklüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Videonun devamı yarın inşallah Romanya'da araba yıkatırken çekeceğiz orada. Arabamızı bir yıkatalım. Arabamız battı. Yarın da görürsünüz. Yağmura yakalanmadım ama burada çok sinek, üvez, böcük, arı, kelebek. İlaçlamıyorlar mı bunları? Ya da ormanlık bölge. Yani arabanın camı mamı mahvoldu arkadaşlar. O yüzden bu video böyle olsun, idare edin. Hatalarımız olduysa affola. Allah'a emanet olun. Budapeşte, Macaristan çevre yolundan selamlar, saygılar olsun herkese. Selamun aleyküm arkadaşlar. Oo. Arabamız yıkanıyor. İyi yıkayalım lütfen arabamızı. Su gelmesin bana. Ustam veriyor ya ayarı 56'dan maşallah. İyi yıkar. Eski ustalardan, eski yıkamacılardan. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Romanya'dayız. Türkiye'ye devam ediyoruz. Arabamız kirliydi. Giderken de yıkatamadık. Türkiye'den çıktığımızda da yıkatamadık. Ne Türkiye'de. Buraya geldim. Akşam üzeri de yıkamacılar yatmış bunlar. Pis pis gittik yani arkadaşlar. Neyse dönüşte yıkatacağız dedik. Dönüşte yıkatıyoruz. Sıkıntı yok. Bayağı kirliydi arkadaşlar. Akan kirlere bakınsana. Dorsenin kapağında. Türkiye'ye gidiyor. İzmir'e gidiyor. İzmir'de tertemiz olsun arabamız. Yıka baba yıka ha. Jantlarımızı ne parladın. Ne yapıyorsun be?
Ne ya, o ne amına?
Video çekiyorum, video. Ünlü oldun artık, ünlü. Ünlü yıkamacılardan. Reklamınızı yapıyor oğlum parasız. Görüyor musun?
Bayağı pasak vardı. Bayağı yani pasaklı araba arkadaşlar. Yıkamanın sesinden de bir şeyler duyulmuyor ki herhalde. Faşır şu şöyle çekeyim bari. Şöyle çekeyim bari de. Güzel güzel. Çok güzel yıkıyorlar arkadaşlar gerçekten. Romanya'nın araba yıkama ilaçları da çok güzel. Hadi bakayım arkadaşlar. Romanya'dan hepinize selamlar, saygılar olsun. Şöyle bayraklar da bir çekeyim kapanışta. Şöyle Türk bayrağı, Halefoğlu. Romanya'dayız arkadaşlar. Türkiye'ye geliyoruz. Danimarka dönüşü. İzlemede, takipte kalın. Hepiniz Allah'a ısmarladık. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin. Takipte kalın arkadaşlar. Videolarımıza beğeni yapın lütfen. Haydi. Ciao bella.